Bela ve musibetlerden kurtuluş için Ya Vedüd Duası. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alemlerin Rabbi Allah'a sonsuz hamd ve sena, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aline ve ashabına nihayetsiz salat ve selam olsun. Ey tasaları gideren ve onlardan kurtuluş yolları bahşeden Allah'ım! Gelip başıma konan belalardan beni de kurtar. Bu gam ve tasayı benden izale edecek senden başka kimim var ki? Ey yüce Rabbim! Bana karşı düşmanlık besleyenler canıma kastettiler ve onların elinden hiçbir surette kurtulamayacağımı zannettiler. Ben de onların tuzaklarını bozman için sana yöneldim. Senin kapına geldim. Sen ya Rabbi, korku ve ümit hisleriyle kapına yönelenlerin biricik yardımcısısın. Ey Taha'nın Rabbi! Başlarına gelecek bir felaketle, bir sadime ile o düşmanları sars. Onları helak et ve beni onların ellerinden kurtar. O, Rabbinin emriyle her şeyi yerle bir eder. Derken evlerinden başka hiçbir şeyleri görünmez hale geldiler. İşte biz suç işleyen toplumu böyle cezalandırırız. Allah'ım, bu cümleler zelil bir kulunun daima galip gelen, celil olan Mevlasına bir yakarışının ifadeleridir. Şüphesiz ki ben derde uğradım. Bu dert bana iyice dokundu. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin. Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam ve onun ehli beyti hatırına dertlerimi, tasalarımı gider ve onlardan kurtulmam için bana kurtuluş ve çıkış yolları ihsan eyle.
Gamları ve kederleri gideren, ayıp ve kusurları örten, çokluğuna rağmen günahları affeden Allamul Guyub sıfatıyla açık gizli her şeyi bilen Allah'a hamd ve senalar olsun. Eyüp Nebi aleyhisselamın bela ve dertlerini gideren, Hazreti Yusuf aleyhisselam ile babası Hazreti Yakup aleyhisselamı hüzünlü ayrılıklarından sonra tekrar kavuşturan Allah, her türlü noksandan uzaktır. Allah'ı tesbih ederim. Yarattığı mahlukatı sevdiği gibi, aynı zamanda da o kullarının hayrını isteyip, iyi kulları sevip, onları rahmetine ve rızasına erdiren Vedud. Ya Vedud, Ya Vedud! Ey yüce arşın sahibi! Ey kainatı hiçten ve benzersiz bir şekilde yaratıp, binbir isminin tecellileriyle emsalsiz bir şekilde süsleyen mübdi! Ey varlıkları ölümünden sonra yeniden inşa edip dirilten mu'id! Ey dilediği her şeyi yapan, arşının rükünlerini dolduran zatının nuru hürmetine sana yalvarıyorum. Yarattığın bütün varlıklara hükmeden kudretin hürmetine ve her şeyi kaplayan rahmetin hatırına senden istiyorum. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Ey güç durumda olanlara yardım eden ve ummadıkları yerlerden ihtiyaçlarını ellerine veren Mugis! Bana yardım eyle. Beni senden başkasına muhtaç eyleme. Bana yardım et. Ey merhametlilerin en merhametlisi Rabbim! Ne olur bu muhtaç kulunu yardımınla sevindir. Ey tasayı gideren, gamı izale eden Allah'ım! Tasalarımı gider, gamlarımı izale et. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allah'ım, yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Hakikatinin hakkı için ısrarla adavette bulunan düşmanlarımı helak et. Ey Rabbim, ben yenilgiye uğradım. Sen bana yardım et. Amin. Allah'ım, bütün sevgilerin başı olan sevgini kalplerimize, bizim sevgilerimizi de sevdiğin, yüce katında hayırlı olanlar olarak seçtiğin, huzuruna yaklaştırdığın kullarının kalplerine yerleştir. Amin.
Ya Vedud, ey yüce arşın sahibi, ey dilediğini dilediği gibi yapan, yüce kitabında Allah onları sever şeklinde önce zikrettiğin, senin her sevginin üstünde olan sevgin ve onlar da Allah'ı severler şeklinde sonra ifade buyurduğun, bizim senin sevgine bağlı olarak gelen sevgimiz hürmetine, senin her şeyin başı olan muhabbetini ve bizim için en büyük ihsanın olan sevgini bizim şiar ve hususiyetimiz eyle. Ey sevdalıların tek sevgilisi, adanmışların yegane dostu ve ismini zikredenlerin yüce celisi! Ey her zaman kalbi kırık kullarının yanında olan Rabbim! Ne olur hepimizi her zaman koruyup gözetmeye devam et. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, tertemiz aline, kerem ve iyilik örneği ashabının her birine salat ve selam eyle. Ve o salavat hakkı için dualarımı kabul buyur Allah'ım. Amin. Senin Rabbin, kudret ve şeref sahibi olan Rab, onların nitelendirdiği şeylerden uzaktır, yücedir. Peygamberlere selam olsun. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah rızası için El Fatiha. Bela ve musibetlerden kurtuluş için okunan Ya Vedud duasının Arapça okunuşu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya faricel hamm, men li sivake li hâzel gammi ferraci. Ya Rabbu innel ida yebgûne fî telefi ve yez'umûne bi enni lestu bin nâci. Ve kad kasadtuke fi ibtali ma sana'u fe ente ya Rabbi gavsul haifir raci. Ya Rabbe Taha fezelzilhum bidahiyetin yekunu ihlakuhum fiha ve ifraci.
Tüdemmiru külle şeyin bi emri Rabbina fe esbehu la yura illa mesakinuhum. Kezalike neczil kavmel mücrimin. Minel abdi zelili ilel mevlel celil. Rabbi enni messeniyet durru ve ente erhamur rahimin. Bi hurmeti seyyidina Muhammedin aleyhisselam ve ali seyyidina Muhammed. Fekşif durri ve hemmi ve ferric gammi anni. Elhamdülillahi Rabbi faricil kurub ve satiril uyub. El afi an kesretiz zunub ve huve allamul guyub. Ellezî keşefel belâe ve turra an Eyyûbe aleyhisselam. Fesubhânellezî cema'a beyne Yusuf aleyhisselam ve Ya'kub aleyhisselam. Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Zel Arşil Mecid, Ya Mübdi'ü Ya Mu'id, Ya Fe'âlen lima yurid. Es'elüke binuri vechikellezî mele'e erkâne arşik. Ve es'elüke bi kudretikelleti kaderte biha ala halkik ve bi rahmetikelleti vasi'at külle şey. La ilahe illa ent. Ya muqis, egithni bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme ya faricel hemme ve ya kâşifel gamme ferric hemmi vekşif gammi ve ehlik aduvvi bihakkı iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Rabbi enni mağlubun fentasir. Allahümme eskin vutteke fi kulubina ve vuttena fi kulubi ahbabikel mustafeyn ve ehli cenabikel mukarrebin. Amin. Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Zel Arşil Mecid, Ya Fe'alen lima yurid. Nes'elüke bihubbike sâbiqi fi yuhibbuhum ve bihubbinel ahiqi fi yuhibbunehu en tec'ale mehabbetekel uzma ve vuttekel esma şiarana ve Sârana. Ya Habibel Muhibbin, Ya Enisel Munqati'in, Ya Celisel Zâkirin, Ya men huve indel münkesereti kulubuhum, edim lena şuhudeke ecma'in. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi tayyibin tahirin ve sahbihil kiramil berereti ecma'in. Amin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Değerli izleyiciler, bela ve musibetlerden kurtuluş için okunan Ya Vedüd duasını sizlerle paylaştım. Allah'ın selam, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Esen kalınız.